Herkese merhaba, benim adım Jen. Her zaman çok sosyal değildim ama bir gün değişmeye karar verdim ve bir parti düzenledim. Daha önce hiç parti vermemiş biri için bu biraz tuhaftı. Tıpkı partim gibi. Partinin son dokunuşları cesetlerle oldu. Evet aynen, benim ve misafirlerin neler yaşadığına dair hiçbir fikrin yok. Ama şimdi her şeyi öğreneceksin. Okulda hayat çok yavaş, her gün diğerleriyle aynı, sadece çok daha kötü. Hayatımı bir şekilde renklendirmek için bir şeyi değiştirmeye birçok kez denedim. Ve bir gün arkadaşım Phoebe bana bir şey teklif etti. Dedi ki her şey gri ve sıkıcı hale geldiğinde aşık olman yeterlidir. Bunun aptalca olduğunu düşündüm. Çünkü daha önce bu duyguyu hayatımda hiç hissetmemiştim. Bana aşık insanlar salak gibi görünüyordu. Bu arada özellikle erkeklerle nasıl iletişim kuracağımı bilmiyordum. Hatta bir kız arkadaşımın olmasına bile şaşırıyordum. Doğrusu Phoebe bu da dünyanın dışından asla anlaşamayacağım her türlü yenilikçi şey deniyor. Aşka, müziğe karşı bir heyecanı var. Gitar çalarak şarkı söylemeye her daim hazır ve onları sadece kedisi dinliyor çünkü o sağır. Hayır hayır, ona hakaret etmiyorum. Sadece hiç hüzünlü bir fokun şarkı söylediğini duydun mu? O zaman kesinlikle Phoebe ile tanışmalısın. Genel olarak nazik ve bana karşı çok iyi davranırdı. Bu yüzden onu seviyordum. Hoşlandığım çocuk okulda can sıkıntısı çekerken bir anda hayatıma girdi. Tanışmamız beklenmedik bir şekilde oldu. Her zaman gibi ben de okul temizleyicimiz Bay Thomas'tan daha kötü görünüyordum. Saçlarım dağınıktı ve kıyafetlerim okula giderken koştuğum için ter kokuyordu. Okula koşmuştum çünkü geç kalmıştım. Sonra yerime oturdum. Michael benden sonra sınıfa girdi. Mükemmel gülümsemesiyle bu harika çocuk ben dahil tüm kızları mahvetti. Bize başka bir okuldan transfer olmuştu ve öğretmen onu yanıma oturttu. Otur oturmaz ona sahipmiş gibi baktım. Bana baktı. Gülümsemek istedi ama hemen koklamaya başladı. Kahretsin diye düşündüm. Yüzünde tiksinti vardı. Aptal sweatshirt'üm her şeyi mahvetti. Sadece arkamı döndüm ve ondan biraz uzaklaştım. Sonra Abby yanımdan geçti. Bu pislik ağzını asla kapalı tutamazdı. Öf Jen, geçen yıldan beri banyo yapmadın mı yoksa bizim Bay Thomas'ın sweatshirt'ünü mü giyiyorsun dedi alay ederek ve herkes kıkırdamaya başladı. Yerin dibine girmiştim. Phoebe arkamda otururdu. Beni her zaman saldırılardan korurdu. Phoebe, hey Abby, seni dün güzellik salonunda gördüm dedi. Orada neredeyse her gün giderim dedi pislik. Fotoğrafların bıyık temizleme reklamlarında harika görünüyor. Bu arada babam da gençken öyle görünüyordu diye lafı yapıştırdı ve tüm sınıf tekrar gülmeye başladı. Abby hoşnutsuz bir surat yaparak yanından geçti. Phoebe bana gülümsedi. Ders bittiğinde kızlar Michael'ın etrafını sardı. Nereden geldiğini sormaya başladılar. Eşyalarımı topladım ve başka bir ders için ayrıldım. Okuldan sonra Phoebe onun dikkatini çekmek için ne yapacağımı sordu ama ben benimle dalga mı geçiyorsun? Onlarla nasıl yarışabilirim? Hemen kızdı. Kim onlar? Abby gibi kızlar demek mi istiyorsun? Yalvarırım yaptırdığı kozmetikleri kaldırırsan gerçekten babama benzeyecek. Bıyığını gerçekten hiç görmedin mi? Beni güldürdü. Sonra Phoebe bir parti vermeyi ve hoşlandığım çocuğu oraya davet etmemi önerdi. İlk başta bu fikir aptalca geldi. Reddettim.
Ama ertesi gün okulda Abby yine canımı yakmaya başladı. Michael'dan hoşlandığımı biliyordu ve bir sinek gibi onun etrafında dolanıyordu. Sonra Abby aniden sınıfa iki hafta içinde ailesinin Paris'e gideceğini, böylece evinde takılabileceğini söyledi. Parti beklentisiyle herkes mutlu bir şekilde çığlık attı. Fark ettim ki ya şimdi ya hiçti. Bu hafta sonu bana gelin, benim de ailem yok. Bu yüzden önce biz de takılalım dedim. Herkes şaşkınlıkla sustu. Sadece Michael geleceğim dedi. Bunu duyduğuma çok sevindim. Okuldan sonra Phoebe ile gergin bir şekilde yürüdüm. Söylediklerim için kendime küfrederek söylendim. Ancak arkadaşım her şeyin yoluna gireceğine dair söz verdi. Haftanın geri kalanını gergin geçirdim ve sonunda uzun zamandır beklenen gün geldi. Hislerim hareket etti. Sanki her şey kötü gidecekmiş gibi ama tüm o kötü düşünceleri zihnimden uzaklaştırdım ve partiye odaklandım. Ailem gidince evde hazırlıklara başladım. Phoebe bana yardım teklif etti. Öğleden sonra güzelce duş aldım, makyaj yaptım ve sonra zil çaldı. Michael geldi. O ilk gelendi. Aa merhaba, içeri gel dedim ona. Eve girdi ve birkaç büyük kutu pizza getirdi. Ona teşekkür ettim ve kanepeye oturduk. Kahretsin, onunla ne konuşmalıyım diye sordum kendi kendime. O pizza çok lezzetli dedim ona. Evet ben de çok seviyorum diye beceriksizce yanıtladı. Çok peynir var. Çocukken peynir yüzünden her yerim şişmişti. Oh, ancak o zaman ne kadar saçma konuştuğumu fark ettim. Kapı zili çaldı. Michael'ın cevap verecek vakti olmaması iyi oldu. Açtım ve kapıda bir misafir kalabalığı vardı. Tüm sınıf arkadaşlarım gelmişti. Termoslarda sıcak içecekler, daha fazla pizza, müzik hoparlörleri getirip kurdular. Ve parti kendi kendine başladı. Sanki kimse beni fark etmemiş gibiydi. Ama alıştım. Aynı zamanda gözlerimle Michael'ı arıyordum ve hiçbir yerde bulamıyordum. Phoebe'ye onu görüp görmediğini sordum ama omuz silkti ve sokağa bakmamı söyledi. Dışarı çıktım ve etrafı çocuklarla çevrili dururken onu gördüm. Bir şey hakkında konuşup içiyorlardı. Sonra Abby yanıma geldi. Beni bir kenara çekti. Partinin hiç fena olmadığını ve onu davet ettiğime sevindiğini söyledi. Garipti. Nezaket ona yakışmıyordu. Gülümsedim ve Michael'ı aramaya gittim. Yine ortadan kaybolmuştu. Bu sırada bir ses duydum. Biri annemin sevgili vazosunu kırdı. <laughs> Oh hayır diye düşündüm ve eve koştum. Parçaları toplarken Phoebe bana doğru geldi. Neler olduğunu sordu. Michael'ı hiçbir yerde bulamıyoruz dedi. Onu aradığımızda cevap vermedi ama sonra telefonu açtı. Fakat telefonda garip sesler duydum. Sanki inliyordu. Phoebe ve ben onu aramak için koştuk ama hiçbir yerde bulamadık. Yaklaşık bir saat geçti ve cidden endişelendim. Artık polisi aramak üzereyken Phoebe rögarın altından sesler duydu. Arka bahçeye koştuk ve Michael'ın rögarın içine sıkıştığını gördüm. Elleri korkudan titrerken onu zar zor çıkardık. Kirliydi ve nefes almıyordu. Onu suni teneffüs yapmaya başladım. Çocuklar çığlıklarımıza toplandı. Herkes şok içinde ve ne yapacağını bilmiyordu. Öldü mü diye sordu Abby. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bu çok korkutucuydu. Kalp masajı yapmaya, yanaklarına vurmaya çalıştım ama işe yaramadı. Artık bizimle olmadığı açıktı. Oh hayır hayır bu nasıl oldu diye bağırdım. Bitkin bir halde yanına oturdum ve ağlamaya başladım. Etrafta sessizlik oldu. Sessizlik oldu. Kimseye bir şey yapmıyordu. Birden midemde bir gurultu hissettim. Sonra çok gürültülü bir pırt ve sonra tekrar pırt. Çok utandım. O peynirli pizza kendini hissettirdi. İnsanlara baktım ve yüzleri değişmeye başladı. Kahkahalarını kontrol almak için mücadele ettiler. Kalkmaya çalıştım ama daha fazla gaz çıkarttım. Utancımdan yerin dibindeydim. Aniden o pizzayı yedim mi? Michael'ın zar zor duyulabilen sesi çınladı. O Michael yaşıyorsun diye bağırdım ve ona eğildim.
Sarılmaya başladım. Herkes rahat bir nefes aldı. Kalabalıktaki çocuklardan biri çıkarttığın gaz ölüleri diriltebiliyor gibi görünüyor diye bağırdı ve herkes güldü. Ama umursamadım. Asıl mesele onun hayatta olmasıydı. Michael'ı kaldırdık ve eve taşıdık. Bilinci yerine geldiğinde anlaşılmaz bir şey içtiğini ve bilincini kaybettiğini söyledi. Rögarın altına nasıl girdiğini hatırlamıyor ama tanıdık ter kokusu onu uyandırmış ve sonra benim seslerim onu bilincine kavuşturmuş. Böylece aklı başına gelmiş. O zamandan beri beraberiz ve ayrıca artık parti düzenlemiyorum veya peynirli pizza yemiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Gece bir zamanlar aşık olan tatlı bir çiftin yaşadığı küçük bir evde her şey bir anda değişti. Pencerelerde çiçekli perdeler artık evi süslemiyordu. Yırtılmış ve yere atılmışlardı. Yüksek gürültülü haykırışlar ve siren sesleri meraklı komşuları cezbetti. Herkes etrafta neler olup bittiğine bakmak için dışarı çıktı ve polis adamı kelepçeli şekilde evden çıkardı. Şaşkın komşular onun yaptığına inanamadılar. Posta kutusundan mektupları alırken her sabah güler yüzle komşularını karşılayan Kevin, sevgili Drew'unu öldürmüştü. Üç gün önce, "Hey tatlı şey, çabuk toparlan" diye bağırdım Kevin'a. Bir yıldır birlikte yaşıyoruz ve neredeyse tüm hayatımız boyu tanışıyoruz. Anaokulunda nasıl tanıştığımızı ve o zamandan beri hiç ayrılmadığımızı hatırlıyorum. Kevin beni her zaman sevdi ve ben de onu sevdim. Büyüdükten sonra istediğimiz gibi birlikte yaşamaya karar verdik. Bu arada kendimi tanıtmadım. Adım Drew. Üç gün önce sakin hayatımızda bir şey oldu. Bu hikayeyi kesinlikle asla unutmayacağım. O günün sabahı Kevin'i işe göndermek için acele ettim. İşteki ilk günümdü ve geç kalmak istemedim. Kevin kahvesinden hızlıca bir yudum aldı ama kendini yaktı ve fincanı yere düşürdü. Fincan kırıldı. Boş ver dedim ve geldiğimde temizleyeceğimi söyledim. Evden dışarı çıkarken yanlışlıkla ceketimin kolunu kapı koluna taktım. Kolumu ve kumaşı birazcık kestim. Mutfağa döndüm, ipleri kestim ve her şeyi yere attım. Evden çıktım. Yolda aniden yağmur yağmaya başladı. Arabada ruj sürüyordum ve Kev aniden karşı şeritteki arabadan kaçtı. Çantamı düşürdüm ve rujumu bozduğu için onu azarladım. Kev beni yamuk makyajla görünce güldü. Kemerini tak dedi bana. Ama kemerlerden nefret ederdim. Her zaman göğsüme baskı yapıyordu. Ve sonra karşı şeritten başka bir araba önümüze kırdı. Kevin sert bir şekilde frene bastı ve açık pencereden dışarı uçtum. Sonra sokakta gece karanlık saatlerde kendime gelip uyandım. Çok üşümüştüm, tamamen ıslanmıştım ve yaralanmıştım. Alnımda bir kesik vardı. Derin değil ama yara kanıyordu. Her şeyden önce erkek arkadaşımı aramaya gittim. Onu elimden geldiğince yüksek sesle aradım ama kimse cevap vermedi. Etrafa bakınca bilmediğim bir ormanın ortasında durduğumu fark ettim. Araçla ormanın yanından geçtiğimizi ve bir arabanın neredeyse bize çarptığını hatırlıyorum. Demek ki bir kaza geçirdik. Sanırım bir ağaca çarptık. Ama neden hiçbir yerde araba yok? Gece ormanda kaç saattir dolandığımı bilmiyorum. Ama aşırı derecede korkmuştum. Bir çıkış yolu bulamadım. Yanımda telefon yoktu. Hiçbir şey yoktu. Her şey arabada kalmıştı.
Birkaç saat sonra tamamen yorulmuştum ve artık hiçbir şey göremiyordum. Geceyi orada geçirmek için bir ağaca tırmandım. Aşağıda ne olduğunu asla bilemezsiniz. Ağaçta otururken birden ağlamaya başladım. Bunun başıma geldiğine inanamadım. Ama sonra kendimi toparladım ve sakinleştim. Ne kadar uyuduğumu bilmiyordum ama tuhaf bir dokunuşta uyandım. Dışarının hala karanlık olduğunu fark ettim. Ama elimden soğuk bir şey süzülüyordu. Yarasa diye bağırdım ve elimi silkmeye başladım. O kadar sert salladım ki yere sol bacağımın üzerine düştüm. Düştüğümde ayağımı çizdim ve kanamaya başladı. Ayağa kalktım ve normal yürüyemediğimi fark ettim. Sonra diğer tarafa doğru ağaçtan uzaklaşmaya karar verdim. Aniden bir ses duydum. Araba sesi gibi bir şeydi. Bu yolun çok yakın olduğu anlamına geliyordu. Gürültüye doğru topalladım ve muhtemelen yirmi otuz dakika içinde yola vardım. Ne kadar mutlu olmuştum. Arabaları yavaşlatmaya başladım ama herkes benim perişan görünüşümden korkuyordu. Ben de yolun ortasında durup kollarımı açarak bir araç durdurdum. Şoför çıktı. Kendisini Pierre olarak tanıttı ve elinden geldiğince yardım edeceğine söz verdi. Arabaya bindim ve beni en yakın polis karakoluna götürmesini istedim ve bir arama yapmam gerektiğini söyledim. Pierre ülkemize yeni geldiği için yerel bir sim kartının olmadığını söyledi. Tüm yol boyunca tek bir şey için dua ettim. Kevin'in yaşıyor olması için. Aniden Pierre lokantanın yanında durdu. Çok acıktığını söyledi ve arabada beklememi istedi. Sana bir sosisli sandviç ve kahve alacağım dedi ve gitti. Bu haber beni mutlu etti. Çok acıkmıştım. Birden lokantanın arkasından çığlıklar duydum ve Pierre'in yüzüne bir silah ve maskeyle restoranı soyduğunu gördüm. Korkudan arabayı açmaya çalıştım ama açamadım. Kilitliydi. Arabaya geldiğinde bana bir torba para, söz verdiği sosisli sandviç ve kahveyi verdi ve oradan uzaklaştık. Oturdum ve tek kelime dahi edemedim. Çok korktum. Pierre hamburgerini yemeye başladı ve bana da bir şeyler atıştırmamı söyledi. Bir şekilde getirdiklerini yedim ve sessiz kalmaya devam ettim. Şimdi suç ortağı olduğumu, yani polise de gidemeyeceğimi söyledi. Gözyaşlarına boğuldum ve beni eve götürmesini istedim. Ama çok şey gördüğümü söyledi. Ters yöne doğru gittik ve içimden kendime çoktan veda etmiştim bile. Sabah başka bir ormana vardığımızda saat sekiz dokuz olmuştu. Orada onun evi vardı. Arabadan indik ve ona kahvaltı yapmamı söyledi. Yemek yedikten sonra arabasını yıkamamı söyledi ve yatmaya gitti. Yıkamaya başladım ve sonra arabada bir cep telefonu gördüm. Yavaşça Kevin'in telefon numarasını aradım ama o telefonu açmadı. Arka arkaya dört kez aradım. Sonra polisi aradım ve fısıltıyla bir şekilde konumumu belirledim. Bu sırada Pierre uyandı. Telefonu parçaladı ve kafama silah dayadı. Merhamet etmesi için dua ettim ve sonra eşyalarımı toplamamı söyledi. İhtiyacımız olanı çabucak topladık, arabaya bindik ve bir yere gittik. Şimdi bir şekilde kaçmazsam sonsuza kadar onunla kalacağımı anladım.
Direksiyona atladım ve Pierre'in elini ısırdım. Sonra arabanın kapısını açtım ve onu sokağa ittim. Sonra kendim arabaya atladım ve amaçsızca sürdüm. Neredeyse bütün gün eve dönüş yolunu arıyordum. Çok ıssız bir bölgeydi. Nerede olduğumu soracak kimse bile yoktu. Tanıdık bir yola çıktığımı düşünürken arabadaki radyoyu açtım ve cinayet zanlısı genç Drew Barillon'u o gün tutuklandığı haberini gördüm. Haberde kızın cesedini nerede sakladığı hala bilinmiyor. Ancak polis çiftin yaşadığı evde kavga kalıntıları buldu dedi. Kırık tabaklar, makaslar ve kan damlaları ve kızın arabada dağılmış halde bulunan kişisel eşyaları. Şiddet izlerinden söz etti. Ne? Bu ne saçmalık, ben yaşıyorum diye arabada bağırdım. İki gün uzaktayken evde inanılmaz şeylerin olduğuna inanamadım. Gaza bastım ve bir şekilde ihtiyacım olan yolu buldum. Sonunda karakolumuzu buldum ve hemen oraya gittim. Geldiğimde sokakta bir basın, arkadaşlarım ve kız kardeşim vardı. Hepsi üzgün şekilde bağırıyordu. Beni görünce yüzleri taşa döndü. Kızgınlıkla mikrofonu tuttum ve bir açıklama yaptım. Kim olduğumu ve ne olduğumu söyledim. Sonra Pierre adlı gerçek suçluyu anlattım. Erkek arkadaşımın hiçbir suçu yok diye bağırdım. Sonra avukat ve polis bana geldi. Kanıt verdim, her şeyi anlattım ve Kevin serbest bırakıldı. Ve Pierre hemen arananlar listesine alındı. Hala aranan bir suçlu olduğu ve beni öldürebileceği ortaya çıktı. Şansımdan mı yoksa ondan daha hızlı olduğum için mi kurtuldum bilemiyorum. Kazamıza gelince Kevin de bilincini kaybetti ve bir ambulansta götürüldü. Arabamız bir çekiciyle doğrudan polisin park yerine götürüldü ve burada Kevin'in beni öldürdüğü ve beni gömdüğü sonucuna varmaya başardılar. Kısacası Kevin ve ben eve kırık, kirli ve yorgun geldik. Kevin dairemize girer girmez o gün evde kalıp sakince kahve içmeliydim dedi.